Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Jüpiter'i Döndür serimizin birinci bölümünü çekiyoruz.
Şimdi kurban minişimiz geliyor.
Evet. Ve karşınızda Marul.
Ve karşınızda Marul. Evet Marul. Ne düşünüyorsun Marulcuğum?
Marul, lütfen kameraya bakar mısın tatlım?
Aslında kendileri olan Jübiskalar benden rica ettiler bunu. Ben de kabul ettim.
Yalnız biz rica falan etmedik. Biz gönüllü birisi var mı diye sormuştuk bütün miniş halkımıza.
Yok, ben iyiliğimden dolayı çabuk çıkıp geldim.
Hı, kesin. Evet tamam. Kesinlikle öyle oldu. O zaman ilk meydan okumamızı hemen sizlerin önüne getiriyoruz.
Sizlerin önüne.
Evet arkadaşlar, Defne minişini camdan at demiş ve biz de Marul'u camdan atacağız.
Beni camdan atacaklar.
Marul ne duruyorsun? O zaman cama tırmanmaya başla hadi.
Ben kendi kendimi atacak mıyım camdan aşağı?
<laughs> Doğru söylüyorsun. O zaman ben seni hemen alıp götürüyorum. Evet arkadaşlar, Marul'u buradan atacağım ve şu an Karamelle Bisküvi aşağıda bekliyorlar attıktan sonra almak için. Şimdi camı açıyorum hemen. Bir dakika. Marul'u aşağı gönderiyoruz. Böyle pat diye getireceğim. Şurada şu anda, bir dakika. <laughs> Evet, şu anda Karamel minişi aldı. Arkadaşlar şimdi Marul bizi aşağıda beklerken hemen bir sonraki meydan okumamıza geçelim. Evet, gördünüz, LPS Pikachu minişini herhangi bir yerden kaydır demiş. Biz de bunu şu yorumla birleştireceğiz. Evet, Ahmet Eymen'in bu gördüğünüz yorumuyla birleştireceğiz ve harika bir şey ortaya çıkacak bence. Tabii Marul'a da biraz yazık olacak. O zaman ben hemen bir şişeye su doldurup dışarı çıkıyorum. Evet Marul'cum, ne hissediyorsun?
Bir kere hani beni camdan attınız yani.
Hı.
Bana hiçbir şey olmadı çünkü ben çok cesurum minişim.
Zaten sen gönüllü olarak istemiştin, evet.
Çok acıyor, çok acıyor. Yok bir şey.
<laughs> Şimdi de seni bu gördüğümüz çamurlu yoldan kaydıracağız.
Yok bir şey.
Ve tabii ki de burası daha da çamurlu olacak çünkü üstüne su da dökeceğiz.
Luna Park yapacağız senin için. Marul. İğrenç. Ne dedin? Yok bir şey, ben sadece bekliyorum.
Evet arkadaşlar.
Şimdi burayı hazırladık hemen. Buradan mecburen ittireceğim çünkü kaymıyor yoksa. <laughs> Bir dakika tekrar deniyoruz.
Evet.
Böyle bir yerde yaptığımız için doğal olarak gitmiyordu.
Evet.
Çok da harika olmadı. Ben bunu şöyle.
<laughs>
<laughs> Evet. İyice <laughs> kirletiyoruz.
Bu arada biz iki tane meydan okumayı birleştirdik.
Evet.
Daha zorlaştırmış olduk.
Harika oldu.
<laughs>
Şimdi bunu şöyle temiz bir yere alalım da dikkatlice görün.
Evet.
Bilerek biraz daha kirlettim tam olarak olmadı diye.
<laughs>
Şöyle kenara alalım.
Mükemmel. Çok güzel bir yemek.
<laughs>
Çok kötü.
Ne haber Marul? Marulumuz harika oldu ve şimdi onu hemen temizliyoruz.
Evet.
Marulcum nasılsın acaba? <laughs> Tekrar şu an temizlendim biraz da ama.
Hayır, çok kötüyüm ben. Hayır, çok iyiyim.
Bir de seni böyle çimene koyunca ıslak ıslak <laughs> yapıştı.
<laughs> Ben çok iyiyim aslında. Çok kötüyüm. Çok iyiyim.
Hı hı.
Yani ya olanlar çok iyi, iyiydi. Oh, tamam, itiraf ediyorum. Hiç hoş değildi bu.
Yani <laughs> bence de hiç hoş değildi sana yaptıklarımız ama üzgünüz.
Sen kendin istemedin.
Takipçilerimizin istediğini tabii ki yapmak zorundayız.
Zaten buna sen kendin gönüllü olarak istemiştin. Arkadaşlar, Defne, LPS Pikachu ve Ahmet Eymen'e yorumlarından dolayı teşekkür ediyoruz.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.